Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe 15.07.2021. Natural şirketin satış danışmanlığına başladım. Natural şirketi Bursa'dadır. Hüseyin Ogan tarafından bitki ve bilişim uzmanı. Kendisi bitkisel ürün firmasının yetkilisi. Yani kendisi üretiyor, kendisi de satışa vesile oluyor. Şimdi biz ne yapıyoruz, ne satıyoruz? Onu öncelikle size söyleyeceğim. Bir sonraki videolarımda da detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Şirketin parlak bir fikri var. Kendi ürettiği ürünlerini doğrudan müşterilerine ulaştırmasıdır. Yani nasıl yapıyor bunu? Belli bir yere stok etmeden direkt insanlar üzerinden insanlara kar payı komisyonu vererek müşterilerine ulaştırıyor. Yani bugün ben gidip Natural şirketinden direkt bir ürün alamıyorum. Bana referans olan bir arkadaş, Allah razı olsun, bu iş fırsatını tavsiye etti. Kendisi de kazandı. Ben de kazanacağım. Ve kazanıyorum da inşallah. Kazandım da. <laughs> Onu da söyleyeyim size. Ne yapıyoruz? Daha doğrusu şirketimiz ne satıyor onu size söyleyeyim ben. Sağlık ve güzellik ürünleri satıyor. Yani ne satıyor? Diş macunu olsun, saç bakım seti satıyor. Bel ağrılarına iyi gelecek olan ürünleri satıyor. Kahve satışı yapıyor. Daha sayamadığım bir sürü ayak mantarları için, şeker hastalarına için, şeker hastalıklarına iyi gelen ürünlerimiz var, ürünleri satışı var. Videolarında <laughs> yeni olduğum için biraz acemiyim, kusura bakmayın. Daha çok ne bileyim kırışıklıkları, kırışık gidericileri var, parlatıcı işte kremler var. Daha sayamadığım bir sürü ürünlerimiz var. Biz bunları müşterilerimize doğrudan satışımızı yapıyoruz.
Bu videoyu neden çektim size söyleyeyim ben. YouTube'a atacağım bu videoyu. Gören olur. Sen ne iş yapıyorsun? Ne ediyorsun? Nasıl para kazanıyorsun? Diyen arkadaşlar olursa öncelikle bizden bir referans, bir saat, bir randevu arıyorlar. Boş zamanımızda kendisiyle görüşüp bu mükemmel iş fırsatını kendilerine sunuyoruz. Artık ben gideyim işte memur olayım işte ya da bir iş yeri açayım, esnaf olayım demenin yerine bir sürü masrafa gireceğinize zaten ürün var, şirket var, vergi veriyorsun, yasal bir işlemdir, yasal bir ticarettir zaten ki dünyada en büyük para ticarete dönüyor ki ticaret yapacaksınız ve bunu sıfır sermayeyle yapıyorsun. Sıfır sermaye. Yani bu işte sermaye yok. Şirket zaten bütün sermayesini katmış zaten. Şirket oraya trilyonlarca sermaye koymuş zaten. Kendisi zaten bir sürü sermaye oraya bırakmış. Biz sadece ne yapacağız? Ürünlerin satışına vesile olacağız. Vesile olduğumuz için de şirket bize muazzam kazanç veriyor zaten. Ve bizim yaptığımız sistemde bir yere değil, dünyanın her yerine satış yapabilirsiniz. Ve aslında bizim satış yaptığımız esnasında hiçbir şeye gerek yok. Yani hiçbir işte ne bileyim ya var ya, bir telefonunuz olsun yeterlidir. Başka hiçbir şeyiniz olmasın. Telefonsuz da zaten kimse şu anda yoktur zaten. Onda da şüphemiz yok zaten. Ben ileriki videolarımda nasıl yapacağız? Kazanç sistemimiz nasıl olacak? Kimlere satış yapabiliriz? Nerede satış yapacağız? Nasıl yapacağız? Bu işte milyonerler var mı? Ve daha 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 sayamadığım bilgileri sizlerle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ettim.